Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle saray sarması yapacağız. Herkesin bildiği çok klasik, çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Öncelikle bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir yemek kaşığı dolusu mısır ya da buğday nişastası. Ben mısır nişastası kullandım. Bütün malzemeleri şöyle tel çırpıcıyla önce süt soğukken çırpıyoruz. Daha sonra kaynayana kadar karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar margarin ve bir paket vanilya ilave ediyoruz. Ve tekrar şöyle karıştırıyoruz. Ve saray sarmamızın alt kısmı hazır arkadaşlar. Böyle göz göz olunca altını kapatıyoruz. Ee, büyük bir fırın tepsisine yağlanmış kağıdı serdim. Çünkü keserken çok rahat kalkıyor arkadaşlar. Ve bol Hindistan cevizi kullanıyoruz. Yaklaşık iki su bardağı kadar. Ve muhallebimizi ince bir tabaka halinde bu şekilde döküyoruz. Un miktarı ve bütün ölçüler bu şekilde tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Ben artık o kadar çok yapıyorum ki iyice bu konuda ustalaştım. Ee, bir su bardağından bir parmak eksik kullanın. Fazla olursa çatlıyor arkadaşlar. Ve bir spatula yardımıyla ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Ve bunu bu şekilde buzdolabında tepsiyle birlikte soğumaya bırakıyorum. Ve üzeri için, ikinci katı için normal klasik yarım su bardağı süt, bir paket toz krem şanti mikserle krem şanti haline getiriyoruz. Evet, şu şekilde krem şantimiz de oldu. Her ikisini bu şekilde buzdolabına bırakıyorum arkadaşlar soğusun diye. Ve üzerine krem şantiyi yine ince tabaka halinde her yerine eşit miktarda gelene kadar sürüyoruz.
Ee, ben içerisinde muz kullandım. Muzu çok yakıştırıyorum sütlü tatlılarda. Ee, herkes bu tarifi başka şekillerde yapabiliyor. Ceviz de koyan oluyor. Ben muzu seviyorum içinde. İki tane muz yeterli oluyor arkadaşlar. Muzu böyle ince ince şeritler halinde kesiyorum. Siz daha çok muzlu olsun derseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Ben de iki tane muz vardı ve tam da yetiyor arkadaşlar. Ve tamamen buzdolabında soğuduktan sonra şöyle her rulolara dilimlerle böyle ayırıyoruz. Böyle yağlı kağıdı önceden sermemin işte şu şekilde kolaylığı oluyor arkadaşlar. Yağlı kağıdı kaldırıp ruloyu çok rahat yapabiliyorsunuz. Ve tekrar bir tabağa Hindistan cevizi koyup her yerini Hindistan cevizine buluyorum. Uçlarını elimle böyle kapattım. Tam soğuduğu için çok güzel tutuyor arkadaşlar. En az bir dört saat falan buzdolabında, üç dört saat ya da kalırsa çok rahat oluyor. Evet, şöyle tekrar uçlarından birleştiriyorum. Hindistan cevizine buluyorum. Ve tamamen, e, bütün malzemeler bitene kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Ve çok bereketli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şöyle kenarlarından kalanlarla da şöyle yuvarlak, e, lokum gibi yapmaya çalıştım. Evet, son parçaları da şöyle yaptıktan sonra büyük borcam dolusu çıktı zaten arkadaşlar. Üzerine streç film geçirdim. Streç filmi, e, bıçakla ya da kürdanla şöyle her yerini deliyorum. Çünkü buzdolabında, e, buhar yapıyor ve ıslanıyor. Bu şekilde hiç ıslanmıyor. Ve bir gece dinlendirdikten sonra sunum testini geçtik arkadaşlar. Çok güzel oldu, çok lezzetli. Ve saray sarmamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.